Değerli protokol üyelerimiz, kıymetli İznikliler, sevgili öğrenciler. Ulu Önder Atatürk'ün Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı mücadelesini başlattığı, Cumhuriyet meşalesini yaktığı gündür. Atatürk kurduğu Cumhuriyeti gençlerimize emanet etmiştir. Bayramın 96. yıl dönümünü kutlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Programı arz ediyorum. Gençlik Hizmetleri Spor Müdürlüğü'nün çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. İlçemiz Gençlik Hizmetleri Spor Müdürü Sayın İsmail Aktaş'ı çelenklerini sunmak üzere davet ediyorum. Şimdi Atatürk ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda sizleri saygı duruşuna ve ardından hep beraber İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Çok programlı Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı ilçemiz spor salonunda saat 10'dan itibaren devam edecektir. Arz ederim. Tüm halkımız davetlidir.
Öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler.
Bugün burada 5000 yıllık Türk tarihinin adını altın harflerle yazdırmış Mustafa Kemal'i doğumunun 134. yılında anmak ve Türk'ün Anadolu Mayıs tarihinin 96. yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak için toplandığımız bugün de hepinizi Atatürk'ün uygar, aydın ve barışçı düşünceleriyle selamlıyorum.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak! Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak! O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey mutlu hilal. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka sapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın! Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak bilerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yıldıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananını, bütün varlığını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her ilhamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruh-i mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Programın akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlamı tüm gençliğe hitabesinin okunması, Samsun Güzellemesi adlı şiirin okunması, Gençliğe Atanın Cevabı, 19 Mayıs Gençlik Marşı adlı şiirin okunması, Gençlik Andı, Halk Oyunları Gösterisi, Ödül Töreni, Güreş ve Jimnastik Gösterisi, Okulumuz Müzik Grubu'nun kısa konseri.
Ve kapanış.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Şimdi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını anmak için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okuyacağız.